Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün misafirlerimiz var. Siz de yakından tanıyorsunuz Hasan ve Şule. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Şöyle kahvaltımızı hazırladık. Güzel bir pazar sabahında beraber kahvaltı yapacağız.
Kapatma üstüne, tamam mı?
Alkış, alkış. Alkış. Alkış yap annem. Mert'in özel tarifi.
Söylemiyorum da.
<laughs> Söylerim, atarım sana. Arkadaşlar Mert'in böyle bir tarifi vardı, kurabiyesi. Buzlu buzlu pişirilen. Ben de onu yapıp buzluğa atmıştım. Hatta videosunu bile çekmiş olabilirim size, bilmiyorum paylaştım. Bir iki ay önce falandı galiba. Şimdi çıkarttım, böyle pişirdim. Şule çok beğendi, ne güzel olmuş diyor dedim. Öyle ben yaptım mı? <laughs> Şimdi kahvelerimizi içiyoruz.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Yapıyoruz daha doğrusu burada. Kahve kurabiye. Aa, elektrikler gitti.
Yaptık. Evet.
Tebrik ederim kızlar.
Artık tek başımıza yapabiliyoruz değil mi?
Koçtaş'tan aldığımız puzzle'ı yaptılar birlikte.
Seda'lar oradaymış işte. Seda, Ayşe, Ayşe'ler orada.
Artık tek başımıza yapabiliyoruz.
Aferin kızlara.
Ben de tek başımıza.
Hikayesini dinleyeceğim. Anlat teyzeciğim.
Bu ne kavgalar erken başladı ya?
Dur bir dakika. Heh.
Sonra da
Baştan başla.
tamam. Ne?
Çekiyorum hadi. Arkadaşlara anlat.
Kırmızı başlıklı kız kar yağmasını istiyormuş ama anne ne sormuş da çok var kar yağmasını demişti.
Anne yolladım. Yerde. Teşekkür ederim.
Ne dedi istiyorsun?
Sonra da anne
Güzel anlat şımarmadan.
kırmızı başlıklı kız anne tavuklara gidebilir miyim dedim.
Ha.
Tavuklara mı?
Tamam kızım da dikkatli ol deyip gittim.
Sen anlat şimdi Nefes.
Benim daha hikayem bitmedi.
Anlattım ben.
Ha, pardon.
Baba. Sonra da yanında bir ördek görmüştü. Ördeğin yanına gitmişti.
Ha.
Şimdi de ben de ördek olmak isterim diye söyledim.
Ha.
Zaten sen de güzelsin dedi. Bütün insanlar güzel.
Çocuklar bahçeye çıkıyoruz.
Bütün insanlar çok güzel bir hikaye anlattı. Ve kurt o
Harikaydı.
Anne bacağım.
kırmızı başlıklı kızın yanına gitti.
Ha.
Sonra da denize gidip burada masal bitti.
Ay harika.
Bu aşağıdaydı.
Seda.
Anne abla kaçta kalktı?
7.30'da kalktım.
Harika. Nefes sen anlatacaksın mı anne?
Ben anlattım.
Sen ne anlatacaksın hala?
Hadi gel.
Ben çantamı hazırlayıp geleceğim.
Ben anlattım.
Siz gidin.
Aha, anlatmadınız.
Ben de çantamı hazırladım.
Nefes de anlatmadı.
Ben anlattım.
Ben duymadım ama Özgür'den. Kedinin çişi ilaç olmuş, gitmiş denize işemiş.
Anlamı ne demek?
Kimseye ilacını vermemiş yani çişini vermemiş ilaç diye ya.
He.
Gelin.
Anladın?
Anladım. Şimdi size söylüyorum. Babaannem şöyle bir deyim kullandı. Kedinin çişi ilaç olmuş. Gitmiş denize işemiş. Bu ne demek?
Yani kimseye bir faydası dokunmasın istemiş.
He.
Bunu anlamadınız mı?
Anladım canım. Anlamamış olabilir miyim? Bir edebiyat öğretmeni olarak sen anlat istedim.
Akif nerede?
Hadi.
Akif Berat nerede?
Kalkıyoruz.
Bilmiyoruz canım.
Kavga ediyorlar artık.
Akif mi?
Evet.
3 santim uzamış bu ay ama
Düşürme kızım.
Alta ses gitmesin alta.
<laughs> Evet. Doktor boyu kilosu aynı kalmış, 3 santim uzamış.
Alta ses gitmesin diyorum. Allah Allah.
Düşürme kızım, ayıp yeter yeter.
Böyle devam etsin dedi. Kilo almadan boyu uzasın, toparlar 2 yaşına doğru dedi. <laughs> Ama her ay 3 santim uzamaz herhalde. <laughs> Akif. Akif. Gel enişteye sarıl.
Gel aslanım. Gel. Akif gel. Bak ne var Akif. Akif.
Okey.
Hayır, sarılmasın eniştesine. O benim.
Akif.
Gel enişteye sarıl.
Akif bak burada ne var gel.
Kardeş oldukları nasıl belli saç renklerinden.
Gel. Gel.
Aşklarım benim.
Akif gel.
Bizimki de benzeyecek mi acaba ya?
Resmen sarışın çocuklarım oldu ya.
Akif. Gel.
Bir de benimkini çek.
Anne bunların hepsini eline al.
Çok güzel.
Gel.
Bunların hepsini eline al.
Akif.
Oy kara kız, kara
Aldım mı?
Hayır öyle değil.
kız, kara kız.
Eline dökeceğim. Ama sen paraya gösterme, tamam mı?
Tamam.
Pembe misin sen? Karasın bence.
Ben neden pembe bir bakayım.
Anne nesin? Karasın.
Karada bana istiyor yeter.
O ya ters bir şey al, yanlış Pembe misin?
Kara olmak kötü.
Turuncu suya.
He.
Ha.
Kara olmak kötü değil ki.
Ben de karayım. Senin gözlerin kime benziyor?
Hele Şeref dedene bak, en karamız o.
Bak bak dur. Seda bak. Senin gözlerin aynı babanın gözleri gibi.
Kime benziyor?
Bana benzeyecekmiş.
Niye babanın gözleri kötü mü?
Kime benzesin? Kime benzesin?
Benim gözüm var.
Bal mı?
Ya abla senin bu hırkana bayıldım.
Bana mı benzesin?
Abla ne kadar güzel kıyafetin var.
Ay ne kadar kötü kıyafetim var.
Bağırma da.
He yavrum.
Ay abla şu hırkana bayıldım.
Tamam tamam.
Keşke benim olsun.
Kimin onlar senin mi?
Ay şuna bayılmadım.
Tamam. Doldur.
Keşke benim olmasa.
Doldur doldur doldur.
Gel anne gel.
Doldur ha aferin.
Kötü bir şey demiyorum ki annene. Kötü mü de algılıyor acaba onu abla?
Yok, güzel demeyeceksin bana işte.
Ama annen güzel. O zaman çirkin annen olsaydı ne yapayım?
Güzel anne.
E ben güzel deyince niye kızıyorsun teyzeciğim?
Benim kıyafetlerimi güzel değil mi?
Senin kıyafetlerin en güzeli. Baksana renkli renkli kalpler var üstünde. Ama annenin hırkasına bittim tarz. Gibi oldu. Tırnaklarını kestik, dişlerini fırçaladık. Artık nefes büyüdüğü için kendi başına banyosunu yapabiliyor. Nasıl yapıyorsun? Anlat çiçeğim.
Bugün saçlarını öreceğiz değil mi?
Evet.
Ama söz vermiştim.
Söz vermemiştim. Böyle bir şey vermedim.
Arkadaşlar ben çok güzel saç örebiliyorum. Yani çoğu kuaförün yaptığı çoğu modeli örgü olarak yapabiliyorum. Gerçekten muhteşem örüyorum. Yani bu konuda mütevazı olamayacağım. Örgüden taç yapabiliyorum. Böyle yol yol örebiliyorum bir sürü. İnce ince tek tek örebiliyorum. Balık sırtları örebiliyorum. Fakat <laughs> benim kızım bu durumu kullanmıyor. Umarım büyüyünce örmemi istersin. Çünkü gerçekten bu yeteneğimi kızımda kullanmayacaksam kimde kullanayım? <laughs> Değil mi? Bunu örebilirim ben.
Evet.
Nasıl örmemi istersin? Hı?
Yeni koy.
Tövbe estağfirullah.
Böyle yeni koy.
Taç yapalım. Hem önüne gelmesini istemiyorsun ya. Örgü taç yapıyoruz ya. Bir hafta boyunca bozulmuyor ve önüne gelmiyor. İster misin böyle bir taç örgüde?
Hayır. Ama ben düşünüyorum, merak etme.
Örgü taç yapınca istersen arkasını atkıyla
Aa, karar verdim, karar verdim.
biraz sessiz ol.
Karar verdim. Bak, şuraya kadar örgü yap, şuraya. Buraya.
Sonra?
Sonra buraya da toka takacağız. Şuraları da açık kalacak.
Anlamadım, bir daha anlat.
Bak şuraya kadar örgü yapacağız. Şuraya da toka takacağız. Tamam mı? Sonra arkaları da açık kalacak.
Yani böyle bir tarafını mı öreceğiz? Böyle komple öreceğim. İki tane örgü yapıyordum ya, böyle yarım bırakıyordum arkalara.
Hayır böyle. Şuradan şöyle gökkuşağı gibi yan gökkuşağı. Şöyle kalıyor.
Yan gökkuşağı.
Yan gökkuşağı gibi şöyle. Yarısını. Yarısını. Şunun ortasındaki yarısını. Şuradan şöyle.
Taç gibi, yarım taç gibi. Böyle önüne gelsin.
Evet.
Buradan öreyim. Buradan böyle bırakayım.
Evet.
Böyle, böyle örülsün.
Evet. Evet.
Sonra
Akif'in sesini duyunca hemen uyanıyorum.
sabahları mı?
Hı hı. Ama Akif'in sesini duymayınca da uyanıyorum bazen.
Uyku saatin gelince sen genelde 8.30'da uyanıyorsun anneciğim.
Hep mi?
Genelde. Bazen 8 olabiliyor, bazen 8.40 olabiliyor. Ama genelde 8.30'da, 9'a doğru uyanıyorsun.
Beni aceleyle götürmesi lazım babam. Yoksa geç kalıyorum.
Nereye geç kalıyorsun?
Okula.
Evet. Geç kalınca ne oluyor?
İşte okula geç kalıyorum.
Kahvaltıya yetişemiyorsun değil mi?
Evet. Bir keresinde zaten kahvaltıya yetişemedim.
Şimdi sonra ne oldu?
Sonra ama kahvaltıya gitmişler, yemeğini yiyorlarmış.
Sen?
Ben de ellerimi yıkayıp gittim.
Hı.
Uf. Kahvaltı yemeği.
Sana da verdiler mi yemek?
Evet.
Hı. Ne vardı o gün yemekte?
Unutuyorum.
Hı. Tamam. Gel. Şimdi Nefes'in dediği gibi arkadaşlar şöyle yan dön. Yan dön şöyle. Şuradan şöyle bir tane küçücük bir dur. Küçük bir örük yaptık. Böyle istedin değil mi? Doğru yaptım. Böyle buradan gelsin anne. Yan gökkuşağı gibi dedi. <laughs> Gerçekten yan gökkuşağı gibi oldu. Şöyle saçları da böyle renkli renkli olduğu için çok yakışıyor kızıma. Buraya da şu takayı takmak istedi. Ya sen var ya bu işi biliyorsun.
Saçlarımı boyayabilir miyim bir de?
Yok, uyuyacağız şimdi. Hadi bakalım uykuya. Hadi güzelim. Mis kokulu. O kadar güzelsin ki.
Arkası da çıkaracağım.
Evet, harika oldu. Hadi geç bakalım. Ve o an geldi arkadaşlar. Saat bakın 12 ve bugün pazar akşamı. Zaten pazar günü çektim bu videoyu da. Çok bir şey çekemedim ama. Şimdi bugünün en önemli anı bence bu an. Biliyorsunuz biz salı günü gidiyoruz artık Gaziantep'e. Buraya sizlerin de önerileriyle notlar çıkarttım. Mesela önerilen kebapçılar: Seyyah kebap, Pişirici kebap, Küşleme kebaphan, Yesemek, Metanet, Kasap Selçuk, Ünal Et ve Restoran. Bunları şimdi sizlere okuyorum. Çünkü biz salı günü gideceğiz ve siz bu videoyu pazartesi günü izleyeceksiniz. Yine bu yazdıklarım, yani ben takipçilerimin önerileriyle buraya özet çıkardım. Bu özetin içinden hani kesinlikle şunu tercih etme dediğiniz varsa ya da kesinlikle işte kebapçılardan şunu tercih et dediğiniz varsa yine bu videonun altına bekliyorum. Çünkü ben bu kağıtla oraya gideceğim ve aslında orada karar vereceğim arkadaşlar. Şimdi kebapçılarımız bunlar. Tatlı olarak da Koçak baklava, Güllüoğlu baklava ama bu Güllüoğlu Bakırcılar Çarşısı'nın içerisindeki küçük dükkan bana önerildi. İlk Güllüoğlu şubesi orasıymış. Sonra Metanet Katmer varmış. Bu bir sürü yerde varmış. Sadece Metanet Beyran'ın karşısındaki Metanet Katmer orijinal olanmış bu arada. Hani bir sürü Metanet Katmer var. Onlar çakmaları, sakın onlara inanmayın yazıldı. Çelebioğlu baklava ve Katmerci Zekeriya çok önerildi. Katmerci Zekeriya.
Bilemiyorum hani hangisini yeriz, tercih ederiz yine bilemiyorum. Onun dışında Tahmis kahveyi herkes önerdi. Orada kahve içeceğiz. Ve dürümcü Recep Usta var. Nohut dürüm. Yemeklerimiz bunlar da arkadaşlar. Yani yemek yiyeceğimiz mekanlar şimdilik bunlar olarak gözüküyor. Eklememi istediğiniz varsa tabii ki bekliyorum. Gezilecek yerler olarak da Zeugma Müzesi, Antep Kalesi ve Panorama Müzesi, Hayvanat Bahçesi, Halfeti'ye gidin denildi. Eğer araba kiralarsak bir saatlik uzaklıktaymış. Halfeti'ye gitme planımız var. Ondan sonra yine Birecik'e gitme planımız var. Birecik'te mağara camisi varmış. Özellikle bu camiye gitmek isterim. Gerçekten hani videolarda gördüğüm kadarıyla çok değişik bir camiydi. Gitmek isterim. Sizlere de göstermek isterim. Daha sonra Bakırcılar Çarşısı ve bu çarşıyı takip eden böyle başka çarşılar da varmış. Ve Mutfak Müzesi mutlaka gezilmesi gereken yerlerden bir bazılarıymış. Şimdi biz diyoruz ki Bahadır'a veriyorum kağıdı, kalemi. Bizim aslında arkadaşlar ilk hedefimiz hani beyran içelim ve beyranla başlayalım dedik. Değil mi Bahadır? Çünkü hani normal yöresel kahvaltı mekanları da var ama bence beyran.
Bence de böyle yani kahvaltı aynen.
Hani yarım yarım porsiyon beyran içelim.
Ben hatta bir tane alalım.
Ne fark ediyor? <laughs>
Ha, yarım bir tane alalım.
Ha, bir tane yarım alalım.
Ha, tadına bakalım ya.
Olabilir.
Her şeyi tadımlık yapsak bence daha güzel olur yani.
Evet. Anca olur. Aynen. Bir tane yarım bile yenilebilir. Önemli olan tatmak.
Yani işte nohut dürümcüye gidip bir tane alalım, bölüşelim.
Hı.
İşte katmere bir tane alalım, bölüşelim.
Şey evet. Hı hı. Lahmacunu falan çok büyük. O zaman şöyle yazalım.
İşte lahmacunu bir tane gibi.
Aşkım sen oraya bir sabah kahvaltı yaz. Bir ok çıkar. Sabah kahvaltısını şöyle düşündük. Beyran içeceğiz ve peşine nohut dürümcüye gidip nohut dürüm yiyeceğiz.
Beyran.
Bu bizim kahvaltımız olacak olarak düşündük arkadaşlar.
Nohut dürüm.
Evet, nohut dürümde de zaten dürümcü Recep Usta önerildi. Beyran'da da Metanet Beyran önerildi.
Evet.
Hı. Şimdi beyranımızı içtik kocacığım. <laughs>
Böyle hafif bir kaynaştık. Gaziantep'le.
Midemiz yandı bir takım. Nohut
İkimizin ağız tadı da aynı zaten. Bol sirkeli, sarımsaklı. İkimiz de yiyebiliriz.
Evet, evet.
O yüzden tek şeyden yiyebiliriz.
Yarım söyle, ikimiz de yarım yarım yiyelim diyor Bahadır. Bir tane nohut dürüm alıp ikiye bölüşelim diyor. Bence mantıklı, evet.
Beyran da aynı, şeyi de aynı yapalım.
Hı hı.
Ondan sonra çıkarız bence bir tadımlık katmer yapabiliriz.
Tamam. Bir, ha, zaten metanette beyran içersek tam karşısında, evet.
Hemen karşısındaymış ya bu şeyin karşısında.
Katmeri ben ama akşam yemeğinde de yiyeceğim.
Bence hemen yine yersin.
Yani tamam. <laughs> Metanette çıkıp bir katmer yiyoruz.
Bir tane katmer. Sonra bir kahve.
Peşine bir kahve. Çünkü ayılmamız lazım. Uçaktan ineceğiz hani erken saatte falan. Peşine hemen bir kahvemizi içeceğiz.
Kahve. Şimdi dinlendik. Kahvaltımızı yaptık. Nohut dürümümüzü yedik. Katmerimizi, tatlımızı, hafif tatlımızı da aldık. Sonra peşine bir kahve, dinlendik.
Tamam.
Sonra gezilere başlıyoruz. Şuradaki artık uzaklık yakınlıklarına göre, arabamıza göre, araba kiralarsak ki kiralayacağız yüksek ihtimal.
Evet. Orada karar vereceğiz.
O kahveden sonra o zaman geziler yaz.
Orada karar vereceğiz. Şöyle geziler.
Evet.
Şimdi bu gezilerin planına göre saati
Orada karar vereceğiz.
orada karar vereceğiz. Ne kadar saatimiz var, ne kadar süremiz var. Ondan sonra Urfa'ya mı geçeceğiz, Antep'te mi devam edeceğiz?
Hı, tamam.
Onları orada karar vereceğiz. Oradaki duruma göre bence hava durumu çok fazla bizi etkilemez.
Hava durumu da bizi etkileyecek bu arada. Çok yağmur falan olursa gitmeyiz bence.
Olsun, bence çok bir şey değil.
Ya bakarız.
Ne olacak ki? Biz oraya gezmeye gitmişiz. Yağmur da yağsa gezeceğiz yani.
Evet, doğru.
Önemli olan bence şu gezmeler. Tamam, yemek de önemli de.
Tamam, diyelim ki gez anladım.
Full gezdin 5-6. 6. 6 saat geziye ayırıyorum.
Hmm,
Tutar çünkü. Bu 6 saatlik içerisinde gittiğimiz yerlerde şu restoranlar varsa ise bence birer tane lahmacun gömülür.
yakınlarda gömelim diyorsun.
Gömülür. Arada bak şöyle alt ok çıkarıyorum. Lahmacun.
Arada lahmacun, <laughs> lahmacuncunda içli köfte de vardır.
Tabii oraya şöyle
İçli köfte yaz. İçli köfte, kuru dolma. Of, muhteşem bir öğlen yemeği.
içli köfte,
<laughs> İşte bu restoranlardan birini
kuru dolma. Yani meze gibi hayal. Şöyle kuru dolma.
tercih edeceğiz. Konuşamadım.
Bu aralarda sonra geziye devam ettik. Arada sodalar içtik. Tabii bu aralarda birer tane gittiğimiz şey baklavacılarda falan böyle birer tane tadımlık.
Tadımlık diyorsun.
Onları saymıyorum.
Şöbiyet. Şöbiyet diyorsun.
Şöbiyet, normal baklava. Sonra akşam oldu. Artık yorulduk.
Evet.
Bir dinlenelim dedik.
Akşam yemeği restoranımızda karar verdik gibi.
Bence karar verdik. Ünal Et Restoran.
Evet. Ama gitmeyin diyen olur mu bakalım.
Saat 6, 6.30, 7 gibi civarlarında. Bence gideriz Ünal Et Restoran'a.
Yaz oraya Ünal Et akşam yemeği, Ünal Et restoran
Şöyle akşam
yemeği.
Ünal.
Evet, Ünal Et.
Ünal Et. Gittik. Bir saat rahat.
Küşleme yedik.
Bir saat, 1,5 saat. Küşleme yedik. Orada artık canımız ne isterse yedik.
Hı, ayranımızı içtik.
7, 8. Şimdi bizim şunu araştırmamız lazım. Bu müzelerde veya gezilecek yerlerde akşam daha güzel olur. Akşam gidin, manzarası var. Şimdi mesela Ordu'da Boztepe var.
Hmm.
Asıl akşam gitmek gerekir.
Ama şimdi bunların çoğu müze ya.
Şimdi müze olmayan mesela şu Halfeti'deki yer mesela.
Kapalı mekanlar ya. Onu geçe bırakamayız. Urfa'da.
Ya örnek verdim.
Ha, geç. Hı.
Örnek verdim. Şimdi hepsi müze mi bunların? Cami var mesela Birecik. Bu da mı Urfa'da?
30 dakika ama Urfa'daymış ama 30 dakika yazmışlar. Hani ne kadarı doğru?
Mesela bu gece gezilebiliyor mu? Gece daha mı güzel? Bak ben şeylerden, takipçilerimizden onu rica ediyorum.
Takipçilerimizden öneri bekliyoruz.
Akşam buraya, mesela ben Orduluyum. Ordu'da Boztepe'ye kesinlikle gece gidilmesi lazım.
Hmm.
Manzarası bilmem nesi daha güzel geliyor bana. Burada da böyle bir şey olur.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi bizim uçağımız 11'de.
11 çok var. Bize 10'da gitsek yeter oraya.
Şeyde yeter mi diyorsun?
Tabii canım 9.30 en geç 9.30 9.30'da orada olsak yeter.
Yani bizim sabah 10 ile akşam 9.30 arasında 12 saatlik bir gezi planı kuruyoruz şu anda.
Aynen.
O zaman budur arkadaşlar listemiz. Daha önce gittiyseniz
Ya bu bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu biz ilk Hayır, şöyle bir şey.
birebir uyacağız diye bir şey yok.
Biz ilk defa gidiyoruz. Gitmediğimiz, gezemediğimiz, lan şuraya da gitseydik dediğimiz yer çok olacak illaki. Bu bize bir başlangıç.
İlla ki.
Bundan sonra öğreneceğimiz için şimdi.
Devamı gelir.
Hani tamam bu sefer gittik tak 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 olur.
Bu sefer şöyle yaparız. Antep, ertesi gün Urfa, Mardin.
Kalmalı.
Evet, Allah'ın izniyle.
İnşallah bebeğim.
Çocuklarımız da biraz büyürse, mesela bir dahaki Ekim, Kasım gibi, Eylül, Ekim gibi onlarla birlikte böyle 3-4 günlük geze geze bir doğu turu yapabiliriz.
Aynen onları da alırız. Uçağa da binerler gideriz.
Diyarbakır'ı çok merak ediyorum mesela.
Evet.
Mardin'i, Urfa'yı.
Ben Mardin'e, Batman'a mutlaka gitmek istiyorum.
Evet.
Batman'a özellikle çok gitmek istiyorum. Biliyorsun yani. Bizi bekliyorlar, sürekli çağırıyorlar.
Batman'da bizi bekleyenler var. Evet, sürekli çağırıyorlar sağ olsunlar.
Dostlarımız var orada.
O zaman seneye de Allah'ın izniyle
Ben seneye ya yazın kesinlikle bir Karadeniz turu planlıyorum, düşünüyorum, istiyorum.
önümüzdeki yaz.
Bu yaz işte.
Yani bu yaz. İnşallah.
Bir hafta oraya, bir hafta oraya yaparız bir şeyler Allah'ın izniyle. Gücümüz yeterse çocuklarla psikolojik gücümüz olmazsa diyelim.
<laughs> Buna inanırsak <laughs> olur. Tamam.
Burada Akif önemli. Nefes uyar bize de.
Nefes uyar. Akif biraz araba sevmeyen bir çocuk maalesef.
Geç uçakla gideceğiz ama olsun.
O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Önerilerinizi bekliyorum.
Önerilerinizi yazın mutlaka.
Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.